Aa.
Aa!
Aa.
Seni bana yar ederler mi?
Çünkü etmiyorlar. <laughs> Burada kuralları ben koyarım.
Tabii. At.
Kulaklarım.
İstedim.
Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine Sinem bizimle. <laughs> Babaannem ağlıyor şu an.
Hep o. <laughs> Hep o.
Değil mi? Poyraz kazanmalıydı.
Poyraz.
Evet.
Poyraz kazanmalıydı. Bugün yine Sinem benimle birlikte.
Damat Poyraz.
Normalde e, başka video çekmeyecektik ama çok eğlendik. Bir tane daha çekelim dedik. E, bugün ne yapacağız?
Bugün ne yapacağız? Bugün sen anlat ne yapacağız?
Babaannemden ve dedemden e, sözcükler yazmalarını istedik. Ve bu sözcükleri sırasıyla kura usulü çekerek e, o sözcükler içine geçen bir şarkıyı söylemeye çalışacağız. Ve şimdiden herkese özür dileriz.
Süper.
E, sesimiz çok kötü olabilir. Lütfen kulaklıkla dinlemeyin zaten. E, Sinem'in karga sesinden dolayıysa hepinize şimdiden tekrardan özür diliyorum. Ve hazırsan başlayalım.
Ben de özür dilerim yani üzgünüm. Sesim güzel olsun isterdim gerçekten ama yapacak bir şey yok. Allah vergisi yetenekler sonuçta.
Olsun. Gerisi yeter zaten yani şimdi.
Yani şükür, buna da şükür diyelim.
Evet. Buna da şükür.
<laughs>
Şey oldu.
Duydun mu?
<laughs> Şey oldu.
Rukiye duy.
Şey gibi.
Instagram'a yorum attık sırayla. Buna da şükür.
Kanalda neler var ya?
Ee, o zaman hazırsan başlayalım.
Başla.
Kronometre açtın mı?
Zamanlayıcı var on beş saniye.
Tamam. İlk konuk olduğun için ilk sen başlıyorsun çünkü burası senin kanalın. Burada kuralları ben koyarım.
Tabii. <laughs> Ne biçim spiker bu ya?
Baskı altında konukluk.
Gergin mi?
Evet.
Işık terk edelim stüdyo.
Kural.
Stüdyoda gergin anlar.
Açıyorum. Allah. Ay gibi.
Ay gibi. Ay ay başladı.
Ay.
O benim.
Aya benzer yüreğin doğal olarak takipteyim.
Doğal olarak takipteyim.
Yaz
Bir şey söyleyeyim mi? Daha demin bunu gördüm ve dedim ki bu çıkarsa yapamam.
Mehtap, Mehtap çıktı. Mehtap çıktı. Hadi.
Mehtap. Mehtap'a çıkardık diye bir şarkı var ama ben devamını bilmiyorum. Neydi?
Var, ben yazdım.
Neydi? Mehtap'a çıkar. Öyle bir şey değil mi?
sekiz saniyen kaldı. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Pas.
Tamam, bir sıfır şu an.
Kendi en sevdiği şarkının <laughs> sözlerini yazmış. Ki...
Küheyla mı?
<laughs>
Küheyla. Ben bu böyle bir kelime oldu. <laughs>
Ya öyle bir şarkı bile var ya Barış Manço'nun.
Hadi.
Küheyla.
Tabii şeyden çıkartabilirsiniz. Küheyla.
Çıkmadı. bir sıfır. Yaprak.
Yaprak mı toprak mı?
Bu çok kolay. Başla.
Yaprak, toprak, yaprak. Aa bilmiyorum. <gasps> Ne?
Bilirsin bilirsin.
İpucu ver, ipucu ver, ipucu ver.
Ben de bilmiyorum.
Ama kolay bir kelime.
Yaprağı toprak yapsak yaprak.
Ben çıkardı. Olmaz.
Yaprak bilmiyorum.
Bitti. Bitti. Hala bir sıfır. Çok iyi gidiyorum.
Çok kolay geldi.
Toprak.
Mehtap.
Yardım ederim beş saniye kadar. Toprak yağmura ben sana aşık oldum yeniden.
Bilmiyorum. Aklıma gelmiyor.
Deniz.
Deniz.
Sana, sana çok kolaylar geliyor.
Deniz, derya. Derya.
Çok kolaylar geliyor sana.
Ama benim aklıma gelmiyor şu an. Tıkandım ben. Durdu.
<laughs>
Denize bıraksam kal kendimi.
Bıraksam ki.
Bitiyor. Hemencik söylüyorlar bu spikerler.
Bir buçuk.
<laughs> Bunu saymıyoruz. Ya sen de bana yardım edersen olur.
Tamam hadi yardım edeceğim bir tanesine. Bir buçuk.
Biz güzel şey yazarız.
Gül beyaz gül açarım. Sen olmazsan ben solarım.
Tamam. Tamam bir buçuğa bir. <laughs>
Ben hiç şarkı söylemedim şimdiye kadar. <laughs> Pardon gençler. Ben mi çekeceğim? Ben en son söyledim.
En son evet sen söyledin.
Dur bakalım ne çıkacak.
Bakalım.
Bir bir şu an mı?
Heh.
Gözüm sende. Gö- Ama ben bunu göz diye alacağım.
Göz. Göz. Bunu söylemezsen.
Gözlerin boşluğa dalıp gider.
Bir şey söyleyeceğim. Bu şarkıyı kabul etmiyorum. Burada kuralları ben koyarım.
Tabii.
Bizim şarkımızdan söyle bari. Yuh yani.
Tamam ama bu şu an bu aklıma geldi. İlk aklıma geleni direkt söyleyeceğim.
İyi tamam. Devam eder misin?
İçinden geldi.
Sahipsiz bakışların benim olsun istedim.
<laughs> Kulaklarım.
<laughs> Remix yap buralara.
<laughs> Autotune da kesmez ki.
Rukiye neler yapıyorlar ya?
Sende sıra.
Tut bari. Ya geldi buraya hiçbir şey yapmıyor. <laughs> Şarkı da söyleyemiyor.
Ben bu karga sesinle be, beni buraya oturtturdun, seni kırmadım, oturdum şarkı söylüyorum.
Tamam.
Daha ne istiyorsun?
Evet.
Bu video Sinem'in fikri bu arada. Buradan <laughs> bunu ne yapıyorsun?
Bu, bu yönetim başkanı
Ay. Ay geldi yine.
Ay.
Ay benim olduğun zaman dedim her şeyim yalan.
Onun at. O sayılmaz seni.
Sevda.
Hı, söyle.
Sev olsa.
Sevda.
Sevdalandım. Ha, ha dur. Ha, geliyor. Gelecek bir dakika.
Üç, iki, bir.
başla.
Açıyorum.
Çiçek.
Çiçek.
Hmm. Ne susacağım ben. Sana gerçekten güzel geliyor bence.
Çiçekçi kız bak bana <laughs> sarı lira vereceğiz.
Ben bunu saymam.
Öyle bir şarkı vardı.
Bunu saymıyorum.
Öyle bir şarkı vardı.
<laughs> Yok öyle bir şarkı.
Hayır var, yaz oraya bak çıkacak.
Evet.
Çiçekçi kız bak. Bak roman havasıymış hem de.
Benim gözüm sende.
Roman havası. <laughs> Pardon, bilemiyorum.
O parça da var.
Burada Kemal'le şarkı söyleyecek mi?
Evet. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Erol gülüm yaz gülüm.
Ah, adın
Gülüm bak gülüm.
Adın yazılacak mücevher taş.
yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Six hours later.
Düşmanlar yer gibi kaçar.
Koca.
Hazır mısın? Başladık. Ha, bu mu geldi bana?
Bak.
Paşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa.
<laughs> Eyvah, bunlar, bunlar boynu.
Biz bütün bir gece bu şarkıyı söyleyeceğiz.
<laughs> Fenerbahçe taraftar ordusu.
Tamam, üç oldum.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Tamam. Sayılmak. Saydım kaç gün oldu. Saydım kaç gece doldu.
Saydım kaç gece oldu.
Saydım her gün aynı dön.
Her gün aynı dön.
Dön istersen.
Dön istersen.
Üç üç mü? Aynen.
Berabere.
Kolay aslında, vardır illaki bir sürü de şu an hiç aklıma gelmiyor. Dil.
Bir tane de sen söyle Rukiye Hanım.
Eller günahkarın devamı ne? Diller günahkar mı?
Heh.
Eller günahkar. Ne, ne orada günahkar olan ne?
Bilmiyorum.
E söyle.
Yazar.
Yazar.
Bir tane içinde bulun hepsi.
Yaz dostum.
Ama yazar.
Yazar ama yani şimdi. <laughs> Fakir görsen besle parmak balıyla dırırın.
Balığı.
Üç.
Çıkar. Çıkar göster.
At karnı.
Stickerlar bir değil bu.
Kızım elli bin tane şarkı var. Bir şey söylediğin zaman hepsi aklından gidiyor.
Çıkar göster.
Çıkar göster.
İki mumdur, üç mumdur,
Karşı.
Bu çok kolay.
dört mumdur, on dört mumdur.
Biz aşkı... O, o, orada karşı yok.
E siz onları sevmezsiniz. Ben de onu
Ele güne karşı yapayalnız böyle de olmaz ki.
Böyle de olmaz ki. Din.
Dan dinleyen dostuna olur mu? <laughs> Ama işte din geç.
<laughs> Bunlar iyice gitti ya.
Ama işte din geçiyor olabilmesi lazım.
Dandini. Dandini, dandini.
Din.
Dinleyen, dinleyenler diyecek bu ne ya? Bu ne biçim kam kanal?
Kamu spotu.
Yumurta. Çırptım. Onda var değil mi?
Onda, onda var, onda var.
Onda var. Ama işte nasıl başladı? Şimdi ben onu nasıl bulacağım?
Önce tereyağı ekledim eriyince.
Üç yumurtayı kırdım önce, kırdım önce tereyağı ekledim.
Eriyince.
Eriyince.
Fırında oldu yüz seksen derece attım. Sana kek yaptım. Ülke.
Tamam, bunu bilirsin.
Marşlarda ülke hiç geçmiyor ki.
Marş düşünme.
Korkmaz.
Eyvah eyvah.
<laughs> Var mı sigara marşında?
Yani diğer şeylerinde var. İlk
Ülkem doğruyum çalışıyorum.
Onun benim de aklıma geldi ama şarkı değil.
Onun devamı değil mi kızım bu?
Üçüncü.
Üçüncü. Üçüncü şahıs.
Üç diyebilirsin mi?
Üç mü?
Ha. Sen biliyorsun bunu. En sevdiğin şarkı.
Bir kere, iki kere, üç kere, dört Aa.
Dört kere, beş kere. Aa, tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi, zamanla zamanla aşkım çabuk söndü. Geç. Geç bunları, anam babam geç bunları. <laughs> Söylemedim, heyecan yaptım ben.
Var, tamam. Okey. Kaç kaç oldu?
Evet, detone oldum, kusura bakmayın. Ee, beş beş.
Bakalım kanaldan beğenecekler mi?
Evet, beş beş Bilmiyorum, altı altı da olabilir.
Beğeni ne kadar çıkacak?
Sayıyoruz bir yerde büyük ihtimalle.
Bunları yayınlayacaklar Rukiye.
Dikkat etme.
Dikkat. Dikkat.
Dikkat.
Türkiye'nin her yeri, yurt dışına bile gidecek.
Dikkat. Dikkat. Dikkat.
<laughs>
Üç. Gücüne git. Öyle bir... Aa dur dur dur. Evet evet evet. Gücüne gitti.
Oo, şu an, şu an çok güzel bir şarkı geldi aklıma.
Aa, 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 aa.
Onu söyle.
Yardım et yardım et.
Dırın dın dın. Dırırı.
Sevgilim derin sularda inci tanesi aramaya.
Baştan alsana. Tamam, baştan al. Ko- kelimeyi kullanmıyorsun.
Neydi neydi dur.
Gücün var mı?
Gücün var mı sevgilim?
Sevgilim.
Derin sularda inci tanesi aramaya.
Derin sularda inci tanesi aramaya.
Saymıyoruz bunu ama sen bana sana yardım ettim saymadık galiba.
Söylemedin. Kelimeyi söylesem ben okey diyecektim buna.
Ya Allah ya Allah.
Ya.
Kelimeyi söylemedim.
Cesaretim kaldı.
Orada. Orada. Bir köy var uzakta.
Bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür.
O köy bizim köyümüzdür. Çay geldi. Çay elinden öteye gidelim yali yali gidelim yali yali gidelim yali.
Gidelim yari, gidelim yari.
Güler selamlar.
Dil. Eller günahkar, diller gün... Diller mi? Neydi o ya? Bundan mı?
Bakacağım.
Hı?
Birer.
Hadi söyle.
Heh.
Bir olsa.
Tamam olsun.
Ah bir ateş ver cigaramı
Yakayım.
yakayım.
Buradan kime selam gönderiyoruz?
Işılayıcıya buradan selamlar yapıyoruz. Umarım izlemiyordur.
Fakat. Buna şarkı mı bulacağım ben? Fakat. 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 Aklınıza geliyor mu bir şey?
Ya da Zeynep Bastık fakat geçen bir şarkıyı <laughs> söylemediği için bilmiyorum. Büyük.
Çok kolay bu.
İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Bir bir.
Şaka.
Çünkü iki ekmek aldım. Pepe'nin şarkısı YouTube'da var, kabul ediyoruz. Kaç kaç şu anda hiçbir şekilde bilmiyoruz.
Dışarı.
Neyse.
Dışarı geldi bana. Dışarı. Dışarı.
Son şarkının hepsini söyledim şu an. Dışarısı buz gibi lapa lapa kar var. Benim içim yanıyor.
Aa, aa, bugün sabah ben söylüyordum zaten bu şarkıyı.
O deli dolu neşe dolu kişi ben değilim sanki.
Nasıl şey yapamam? Aa, çok kolay.
Onun arabası var. Güzel mi güzel. Şoförü de var. Özel mi özel.
Özel mi? Özel.
Bastı mı gaza. Gider mi gider. Çok saçma şarkılar varmış ya.
Maalesef bende yok. Onun için, onun için hiç mi hiç şansım yok.
Gerçekten çok saçma şarkı. Tamam, benim yazacağım şarkılar.
Çünkü.
Hoyra hoyra hey.
Hadi bakalım. Kaçmak.
Sevgimizle, bilgimizle, ulusumuzun hizmetindeyiz. Aklımızla, coşkumuzla, atamızın izindeyiz.
Ama hayır, ben bunu kabul etmiyorum. Benim kafam karıştı. Beş saniyemi çaldı.
Tamam. Ha, seksen sayayım. Ha, söyle.
Beş saniye kaldı.
Bunu da biliyorsun. İki gün önce söyledik hatta böyle bir şarkı. Çok sen söyledin.
Ben zaten söylüyorum da işte şu an aklıma gelmiyor. Kaç. Kaç, kaç.
Kaçan kovalanır be yavrum. O zaman ben <laughs> Hadi yürü bana kadar.
Bunu söylemem gerekiyordu.
Net direkt taklit etmen lazım.
Çok üzüldüm şu an. Çok üzüldüm.
İnsan.
İnsan. Aa, çok kolay insan.
Bilmiyorum, aklıma gelmiyor ya.
İnsan çok kolay. Benim de aklıma gelmedi ama şu an biraz düşün gelir.
Ben çok panik yaptım şu anda insan.
Aa, aa.
Yapma. İpucu vereceksen ver.
İkilemesiyle şarkı var.
İnsan insan.
Çok güzel hatta. İnsan insan derler idi.
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Vallahi bilmiyorum, özür dilerim.
Düşünce. Düşünmek. Olur mu? Düşünmek. Düşün. Seni düşündüm her gece. Böyle bir şarkı vardır kesin ama şimdi çıkaramayacağım. Düşünmek. Düşünüyorum.
Düşün düşün, aşamıyorum enginleri, gidemiyorum yanına. Eğlen güzelim gününü gün et.
Üç gündür video çekiyorsunuz, hiç ortada bir şey yok.
Evet. <laughs> Bu, bu ne biçim kanal?
Tamam. Çekiyorum.
Kanal.
Ha.
Arya mı? Arya ne arkadaşım? Arya'nın kelime anlamını bana burada açıklar mısın?
Ezgi. Şarkıdaki Ezgi.
Arya.
Evet. Bulmacada çözüldü. Ben bugün, bugün, bugün en çok söylediğim şarkılardan birinin Arya geçiyor.
Bulmaca kelimelerini geldi bana şarkı diye söylüyor.
Arya, her yer yanıyor. Kaldır, kaldır ellerini fener geliyor.
Naci Erol.
Tamam, tamam hadi.
Heh.
Bunu sen yazdın, ben böyle katlamadım.
Sen Naci gidiyor.
O kadın şey de
Ne?
İflah.
Yusuf, Yusuf amca oturuyor.
Bir şey söyleyeyim mi?
Beni görüyor hemen.
Gerçekten iflah olmaz birisin. İflah ne ya?
Vay be kovboy ya,
İflah. Var, ben
İflah.
kovboy ya.
söyleyeceğim. Tamam, sen bulamazsan ben söyleyeceğim şarkı.
Harikasın ya.
Bil, bulamadım ben, bilmiyorum.
Şu düşer diye korkuyorum.
Oo, fırtınalar esiyor.
Erol.
Ne düşecek?
Bilgisayar düşer diye
Ee,
Arsız
korkuyorum.
gönül iflah olmuyor.
gönül iflah olmuyor.
Benim yazdım, benim yazdım, benim yazdım, benim yazdım.
Hayır, <laughs> benim yazdığım çıktı.
Gümrük mü?
Gümrük. Kara gümrük yanıyor, polis beni arıyor.
O kadar iğrenç şarkılar biliyorsun ki.
<laughs> E, bileme diye zaten bunları şey yapıyoruz.
<laughs> Bu neden ama beş saniyede aklına gelmemeli bu şarkılar, anladın mı?
Ne davul düşüyor mu bana?
Kendi şeyin geldi sana da.
Tanem. Sabret, sabret inci tanem, bekle beni.
Erol oraya koy şimdi kolunu.
Bunu çok iyi bilirsin.
Pam.
Ben bunu sana bonus.
Çalkala çalkala bir saat istedim.
Kulaklarım.
<laughs> Demet Akalın. Çalkala çal. Sonrası zaten direkt şey, melodi.
Ben şey söyleyecektim. Çalkala hadi anamı. Gündüz.
Bu da güzel bence.
Gece gündüz.
Aa dur, başlatayım süremi, süremi başlatayım. Bilemezsen ben kazanıyorum. Kabul mü?
Gündüzümde gecemde <laughs> senin söylüyorsun. Aa, söyledim. Evet söyledim. <laughs> Doya.
Doya. Doya doya.
Ne zaman yayınlanacak bu?
Bugün söylediğim şarkılardan seçtim bu arada. Böyle bir ipucu vereyim sana.
Doya. Ben aklımda tutmam ki.
Çıkmaz ayın başında.
Sevdim doya doya seni çok sevdim. Ezberledim. Bir verdim.
Hı.
Söyleyeceğim bir şeyler olur mu?
Aa, aa.
Aa, aa.
Düştü.
Başlat.
Heh, buldu çünkü buldu.
Dalga.
Evet, bunu ben de bunu düşünerek yazmıştım.
Dalgalandım da duruldum.
Çok kolay oldu.
Koştum ardından yoruldum.
Lan oldum.
Binlerce güzel
Nerede gül?
Güzel sevdim de.
sevdim de.
El.
Sevdim de.
Sevdim de. İnşallah kolaydır Nil.
En son sana. Bunu az önce söyledim.
Ziyan. Ziyan.
Az önce söyledim.
Ziyan.
Hı-hı. Daha demin söylediğim şarkı neydi? Dedim aa devam yok dedi. Ben her gün seni Düşünmekten ziyan oldum.
Ben bu kadar çok slow şarkı bilmiyorum ya. No.
Yalan olsun ölsün ve ben.
Ah.
Sineme bak boyuna çıkartıyor ya.
Sinem çok sinirlendi. Düş. Hayal olan. <laughs>
Ne düşünerek söylediğimi, yazdığımı söyleyeyim. O hangi şarkı olduğunu söyleyeyim.
Ha, tamam.
Adam şarkısını biliyor musun? Seni bana yar ederler mi?
Hayır. Böyle şarkılar dinlemiyorum. <laughs> Çünkü etmiyorlar. <laughs> Yok öyle gizli saklımız yok.
Ederler, ederler.
Ee, evet bir videonun daha sonuna geldik. Sinem son videomuzdu bu. Gerçekten sondu. Teşekkür ederim geldiğin için. Ben çok eğlendim.
Ben teşekkür ederim.
Gel bir sarılalım.
Ben teşekkür ederim kanalında bana yer verdiğin için.
Ya her zaman. Senin de kanalın. Benim kanalım senin kanalın. Dedeme de ayrı buradan teşekkür ediyoruz.
Biz de sizlere yeni kanalınız hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. En iyi türbün.
Ee,
Bir şey söyleyeyim. Gerçekten çok iyi türbüncülük yaptın. Tebrik ediyoruz. Babaannem de burada bizim için hayır duaları okudu.
Evet. Evet.
stüdyo izleyici ama yine de
Evet.
Babaanne oradan.
Video yapar.
bana pek işlemedi, Nil'den kalmadı bana.
Vallahi dualar okudum, uyuştum ben.
Ee,
Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bize yapışmıyor da.
elinize yapışmaz <laughs> beynim basılı butona. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakal.